Şimdiki çağıracağımız isim dijital cüzdan altyapısı, kartlı ve kartsız ödeme ile ilgili ve tüm ürünlerle ilgili bilgilendirmeleri bize yapacaklar. Sipay Satış Müdürü Sayın Cem Özçitakgil bizimle. Hoş geldiniz Cem Bey.
Merhabalar, hoş buldum. Sağ olun. Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün, keyifli bir etkinlik geçiriyorsunuzdur. Biz 12'nin bütün etkinliklerine sponsor olarak katılıyoruz. Bugüne kadar hiç elimiz boş dönmedik. Bugün de harika bir kalabalık var. Muhtemelen yine aynı şekilde döneceğiz diye tahmin ediyoruz. Umarım sizler de akşam evinize döndüğünüzde iyi ki gelmişim diyeceğiniz bir etkinlik geçirmiş olursunuz. Hızlı bir şekilde Sipay ve ürünlerinden bahsediyor olacağım. 1,5 yıldır Sipay'de satış müdürü olarak görev yapıyorum. Sipay, BDDK lisanslı Merkez Bankası'na bağlı 2018 yılında kurulan bir ödeme kuruluşu. Şu anda birçok ürünümüz var. Ürün yelpazemiz çok geniş ve ürün yelpazemizin çok geniş olması sebebiyle müşterilerimizi bir yerden yakalayıp hizmet vermeye başlıyoruz açıkçası. Hızlıca ürünlerimizden de bahsediyor olacağım. Şimdi ana ürünümüz sanal POS. Şu anda Türkiye'de 80 tane ödeme kuruluşu var ve bu 80 kurumun yaklaşık 20 tanesi sanal POS hizmeti de veriyor. Sipay tarafına bakıldığında 2022 yılında içinde bulunmaktan gurur duyduğum bu 80 kurum içerisinde bir üçüncülük serüvenimiz var. Ve dediğim gibi ürün yelpazemizin çok geniş olması sebebiyle diğer firmalardan bir şekilde ayrılıyoruz. Bu şekilde bahsedebilirim. Sanal POS dedim. Sanal POS'u örneklerle açıklayacağım. Örneğin bir e-ticaret sitesi kurdunuz, ürünlerinizi yüklediniz, kargo anlaşmalarınızı yaptınız. Artık ticarete başlamanız lazım ve müşterinizden bir şekilde ödeme almanız gerekiyor. Bu ödemeleri ya havaleyle alabilirsiniz ya da şu anda en yaygın kullanım şekli olan kredi kartıyla almanız gerekiyor. BKM verilerine göre herkesin cüzdanında 2,5 tane kredi kartı olduğu verisi şu anda mevcut. Ve Türkiye'de 9 kart ailesi var. İşte Bonus, World, Access, Paraf gibi düşünebilirsiniz. Şimdi alışveriş aşamasına geldiğinde müşteri nihayetinde cebindeki kartla muhtemelen de taksitli bir şekilde alışveriş arayabilir. Eğer siz bankalarla tek tek anlaşıp bu müşteriye bunu sunarsanız müşteriyi kaybetmeyebilirsiniz. Ama nihayetinde şöyle düşünün. Mesela bonusa taksit yapabilmek için Garanti Bankası'yla anlaşmanız lazım. World Card'a taksit yapabilmek için Yapı Kredi'yle anlaşmanız lazım. İşte Access'e taksit yapabilmek için Akbank'la anlaşmanız lazım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi her bankayla ayrı ayrı anlaşmanız demek 9 bankayla bu süreçleri yaşamanız, her birinin ayrıca entegrasyonunu yapmanız ve her birinin maliyetine katlanmanız demek.
İşte Sipay burada ayrışıyor aslında. Sadece tek bir entegrasyonla tüm süreçlerin online olduğunu düşündüğünüz şekilde kolay ve hızlı bir şekilde bütün vade seçeneklerini müşterilerinize sunarak hatta Türk lirası, dolar, euro, sterlin gibi para birimlerinden dahi ödeme alma şansı sağlıyoruz sizlere. Sanal POS ürünümüzü katma değerli farklı hizmetlerle destekliyoruz. Nedir? Örnek veriyorum, BIN sorgulama servisi. BIN sorgulama şöyle çalışır. Müşteriniz kartın ilk 6 hanesine ödeme ekranında girdiğinde kartın sistem bonus mu, World mu, Access mi, yabancı kart mı olduğunu bu ilk 6 hanesinden tanır. Eğer ki siz bu şekilde bir sistemle çalışmıyorsanız ve ben gelip sizin sitenizden alışveriş yaparken hesap kartımı girdiğimde eğer bana taksit seçenekleri çıkarırsanız, ki hesap kartına taksit yapılmıyor biliyorsunuz, bu işlem hata alır, müşteri memnuniyetsizliği oluşur, ciro kaybı yaşarsınız gibi gibi durumlar söz konusu oluyor. BIN sorgulama servisiyle bunun önüne geçiyoruz. Diğer bir kısım Fraud Set. Burada da 120'den fazla yapayzeka filtremiz var arka planda çalışan. Ne yazık ki işte kayıp çalıntı kartlarla denenen işlemler ya da işte kartın yanında cep telefonunun dahi çalınarak yapılan alışverişler söz konusu olabiliyor. Bunlar tabii banka tarafından iletilmediğinde ya da farklı bir yerde kullanılıp bize bildirilmediğinde bunların önüne geçmek zor olabiliyor. Burada söylediğim gibi yapayzeka filtreleri analiz ediyor ve ona göre işleme devam ediyor ya da etmiyor gibi sizi koruyan bir sistem düşünebilirsiniz. Diğer bir hizmetimiz POSUP dediğimiz çalışan bankaya işlemi yönlendirme servisi. Burada da şöyle düşünebilirsiniz. Nihayetinde teknoloji şirketleriyiz. Geçtiğimiz aylarda bankalar tarafında yaşanan sorunlar da oldu. Hani ATM'lerden dahi para çekemediğimiz durumlar oldu. Banka tarafında yaşanan sorunlardan kaynaklı. Şimdi böyle bir durumda eğer tek bir bankayla çalışıyorsanız kesinti halinde ciro kaybı yaşayacaksınız. Bu kesintiler günler sürebiliyor, saatler sürebiliyor. Tamamen burada ciro kaybı yaşatıyor sizlere. POSUP ise şöyle çalışıyor. 22 bankayla çalıştığımızdan bahsetmiştim. Eğer X bir bankada sorun varsa sistem ödeme isteğini çalışan ve en hızlı şekilde başarılıya çevirebilecek olan bankaya gönderiyor. Bu sayede siz ciro kaybetmemiş oluyorsunuz, biz de kazancımızdan etkilenmemiş oluyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bunun dışında link ürünümüz var. Link ürünümüzü de şu şekilde tanımlayabilirim. Örnek veriyorum, internet siteniz yok ama tahsilat almak durumundasınız. 10 bin liralık bir ödeme alacaksınız. Bu stand satışları olabilir, sosyal medya satışları olabilir ya da herhangi bir alacağınız vardır bayinizden. Onun için dahi kullanan birçok müşterimiz var. Son dönemde şöyle bir düşündüğümde otellerden çok talep alıyoruz. Yani bir rezervasyon yapıyor mesela müşterisi, kapora almak istiyor. Diyelim ki 10 bin liralık bir kapora tahsilatı yapacak. Bizim panelimize girip 10 bin lira tutarında bir link oluşturuyor. Bu linki müşterisine gönderiyor. WhatsApp olur, SMS olur, Instagram'dan dahi gönderebilirsiniz. Müşteri tıkladığında karşısına çıkan web sayfası üzerinden kart bilgilerini girip güvenli bir şekilde bankadan gelen 3D doğrulamasıyla birlikte ödemesini tamamlıyor. Diğer bir ürünümüz manuel POS. Bu da daha önce kullanılan, hatta hala kullanımı ne yazık ki devam eden mail order sistemlerine benziyor. Niçin ne yazık ki dedim? Çünkü hani biliyorsunuz WhatsApp'ta uçuşan kart görüntüleri, kart numaraları bayağı riskli durumlar. Bunun önüne geçebilmek için bazen müşteriler şunu da yapabiliyor. Çok karşılaşıyoruz. Hani kartımı al sen çek, ben başaramıyorum, beceremiyorum diyenler de olabiliyor. Böyle bir durumda karşımıza açılan bir panel oluyor. Burada kart bilgileri girip yine ne kadar tahsilat yapacağımızı yazıp müşterinin telefona giden SMS ile birlikte doğrulama koduyla alışverişi başarılı bir şekilde tamamlayabiliyoruz. Tüm bunlar da dediğim gibi 9 kart ailesinde tamamından taksitli şekilde ya da tek çekim şekilde nasıl arzu ederseniz alışverişleri tamamlayabiliyorsunuz. Diğer bir ürünümüz mobil POS. Biliyorsunuz cep telefonları artık POS haline dönüştü. Hızlı bir şekilde ödeme almak ve ödeme almayı kolaylaştırabilmek adına bu ürünleri sunuyoruz müşterilerimize. Yalnız burada şöyle bir handikap var. Arka planda sanal POS çalıştığı için eğer ki müşterinizin kartı internet alışverişlerine kapalıysa ve siz mağazadan ödeme alacaksanız başarısız olabilir. Bu ve bu benzeri durumlar için biz fiziksel POS'umuzu piyasaya sürdük. Şu anda birçok AVM mağazasında, özellikle taksiciler tarafında, otellerde yoğun olarak kullanılıyor. Fiziksel POS'umuzu şu anda VUK 550 ve 509 dediğimiz yeni tebliğe uygun hem yazar kasalı hem yazar kasasız şekilde sunabiliyoruz. Yazar kasalı olan kısımda direkt GİB'e bağlı, Gelir İdaresi Başkanlığı'na bağlı olduğu için güvenli mali uygulama tabanıyla çalışıyor ve yapılan alışverişler, ödemeler direkt olarak GİB'e yazıyor. Bu doğrultuda alışveriş sonunda çıkan müşteriye teslim ettiğimiz slipte de bir kare kod görüyor müşteri. İsterse bu kare kodu okutup arka planda oluşan e-faturasına, e-belgesine de rahatlıkla ulaşabiliyor. Standımızda mevcut. İsterseniz ziyaret edebilirsiniz, test edebiliriz. Yaklaşık 2 saniye gibi bir sürede tahsilatı hızlı bir şekilde sağlıyor. Zaten şu anda kuryelerin ve taksicilerin kullanmasının en büyük sebeplerinden biri de gerçekten çok çok hızlı olması. App to App'te çalışıyor. Bir uygulamanız vardır. Örnek veriyorum, bir taksimetre uygulamanız vardır. Taksicisinizdir. Oluşan tutarı POS'a yazıp oradan alışverişin tamamlanması dahi mümkün olabiliyor. Şu anda halihazırda çalışıyor. Onu da sizlere gösterebiliriz.
Kart saklama tarafı sürekli alışveriş yaptığınız bir mecra düşünün. Örneğin bir su siparişi veriyorum, işte 3 günde bir diyelim ve hep aynı yerden veriyorum. Kart bilgilerimi buraya saklayıp saklı kart bilgilerimle ödemeyi tamamlayabilirim. Bu hizmet buna yarıyor. Abonelik yöntemi de biraz daha Netflix gibi. Aslında ayda bir saklı olan kartımdan şu tutarda para çekilsin gibi bir hizmet. Bunu da sağlayabiliyoruz üye işyerlerimize. Havale EFT tarafında müşteriler yoğun olarak şundan şikayetçiydi. Bana havale EFT yapıyorlar ama ben siparişlerle bunları eşleştiremiyorum. Ve bu durumda sorun yaşıyorum. İşte gecikmeler yaşanıyor, müşteri ürünlerimi göndermediği için şikayet VAR'a yazıyor vesaire vesaire gibi. Burada biz şunu yaptık. Bir sanal IBAN oluşturuyoruz müşteriye ve müşteri bunu kendi sitesine beyan edebiliyor. Bu sanal IBAN üzerinden gelen ödemeleri de Sipay panelinde tek tek kontrol edebiliyor. Rahatlıkla siparişlerini de eşleştirebiliyor. Bu şekilde bir hizmetimiz de mevcut. Pazar yeri de çok satıcılı bir site kurduğunuzu düşünün. Alt tarafta birçok satıcı var ve siz bu satıcıların satışlarından komisyon alıyorsunuz. Bu altyapıyı da sizlere sunabiliyoruz. B2B tarafı çok önemli. Şu anda bayilerden yapılan tahsilatlar, cari ödemelerin takibi, bunların faturalaşması gibi hizmetler için B2B panel ve hizmeti de sunabiliyoruz. Açık bankacılık hayatımıza girdi. Çok yeni, birçok yerde duyuyorsunuz, mutlaka karşılaşmışsınızdır. Bireysel kullanıcılar olarak da bankaların şu an mobil uygulamalarında başka bankayı da bağla şeklinde böyle teşvikler görüyoruz. Açık bankacılıkta şunu yapıyor. Sizin yetkilendirdiğiniz sürece kişilerce ya da o hesaba yapılan havaleleri, EFT'leri görebiliyor. Mesela cumartesi günü akşam bir bayiye gittiniz, telefon alacaksınız diyelim. Nihayetinde kredi kartınızda limit olmayabilir. Bunu havaleyle yapmak isteyebilirsiniz. O durumda normalde müşteri danışmanı muhasebeye ulaşmalı, ödemenin gelip gelmediğini sormalı, bunun teyidini yapmalı. Bir sürü zaman kaybı söz konusu oluyor. Bu açık bankacılık ekranı üzerinden kaç tane hesabı varsa 10 tane de IBAN bağlayabilirsiniz. Bu IBAN'lara gelen hareketleri 5 dakikada bir anlık olarak görüp sipariş teslimini yapabilir ve vakit kaybını önleyebilir. Kurumsal ürünlerimizden bahsettim. Dijital cüzdan ve Sipay kart bireylere sunduğumuz ürünler. Bununla alakalı standımıza mutlaka bekliyoruz. Şu an Netflix, Spotify, YouTube Premium ve Amazon Prime tarafında %60 cashback kampanyamız mevcut. Yine bununla alakalı da detaylı olarak bilgi için standımıza bekliyoruz. Biraz uzun sürdü sunumum. Yakında eklenecek hizmetleri de hemen şöyle kısaca bahsedebilirim. Hisse fon alım işlemleri, döviz alım satım işlemleri, ihtiyaç kredisi şu an aktif, çalışılabilir durumda. Yani cüzdan üzerinden kredi çekebiliyorsunuz. Zaten 7/24 para transferi dahi yapabiliyorsunuz.
Şu anda bir sorun yaşıyorum. Evet, WalletGate'de şöyle kurumsal firmalara cüzdan hizmeti sunabiliyoruz. Bunu white label olarak yapıyoruz. Yani Starbucks cüzdan gibi düşünün. Firma özelinde direkt olarak markanıza ait bir cüzdan hizmeti sunabiliyoruz. Bu cüzdan hizmetiyle birlikte loyalty kampanyaları yapabiliyorsunuz. Müşterilerinize diyebiliyorsunuz ki 100 lira yükleyin, 10 lira iade. Bu durumda müşteri 100 lira harcadığında o içerideki 10 lirasını tekrar harcamak isteyebilir. O yüzden bakiye yükleyebilir ve sürekli bir sadakat programı oluşturabilirsiniz. Son olarak online eğitim platformumuz var. Biliyorsunuz kurumların alması gereken zorunlu eğitimler var. İşte KVKK gibi düşünebilirsiniz. Burada da firmamızın bir iştiraki mevcut. Bunları da müşterimize ücretsiz olarak sunabiliyoruz deyip sunumumu bitiriyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. İyi günler.